Herkese tekrardan selam.
Herkese tekrardan selam. Ben Ecem.
Ben Elif. <laughs> Bak.
Şimdi ben Hatay'a geldim ve Elif'le buluşacağım. <laughs> 2 gün boyunca size bu videomu çekeceğim. Şimdi ilk önce ben Elif'e bir hediye aldım. Hediye aç kız. Hemen açalım.
Hayvan gibi açtığım için özür dilerim. <laughs> Cidden hayvan gibi.
<laughs> Maşallah kanka. Beğenecek misin çok eminsiz kaldım ama inşallah beğenirsin.
Evet. Bu Türkçeyle de alkışlıyor. Ne? Ne?
<laughs> Bu nasıl bir
<laughs> Çok güzel bayıldım.
Nasıl? Şimdi Elif'le pastaneye gittik ve bunu almışlar aldık. İki tane, bir de iki tane simit aldık.
Bir de tokalarım.
Bye.
<laughs>
Ha, bir de toka hediye etmiştim. Onu çekmeyi unuttuk.
Tamam, yeter.
Yakın çekim alıyorum.
<laughs> Çok utandım.
Şimdi biz Luna Park'a geldik. Ve şimdi biz Crazy Dance'a bineceğiz. Bir de neye bineceğiz?
Çarpışan arabalar, Discovery.
Çarpış araba, Discovery,
Bir de şey, hız treni.
Hız treni. Biz bunlara gidip geliyoruz. Şimdi biz çıktık, bayağı eğlendik.
Bayağı iyiydi.
Bu bayağı çığlık attı.
<laughs> Ama Discovery cidden korkunç bir şey. Bence abla!
Bence değil. <laughs> Allah'ım. Bir de yandaki kızla konuştular. Ben böyle mavi kaldım. Gerçekten üzücü.
Bir tane kız geldi, dedi ki başka ne bineceksin? Dedim ki Crazy Dance'a. Tekrar birileri falan yap dedim. Aa. Bindik sonra. <laughs> Öyle.
<laughs> Öyle. Hadi görüşürüz. Elif'le pizza yemeğe geldik. Türkçe biraz kaydı.
Bye.
Şimdi bu eve geziyoruz. Eski.
Terk edilmiş bir yurt gibi bir şey aslında bu. Ben doğduğum günden beri bu bomboş bir şey.
Evet, inşallah polis olmayız. O zaman bir şey olmaz ya. Terk edilmiş sonuçta, değil mi?
Değil mi?
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Buraya girmemiz yasaksa ne bok yiyeceğiz?
Yasak bu arada.
<laughs> Beni çok motive etti şu an.
VTR'de benden sorulur ama.
Kanka polislik olmayız değil mi?
Güzel dedim.
Ha içeri girmeyelim. Mal mısın?
İçeri girmeyecek niye geldin?
Kardeşim içeri girmemiz yasaktır tabii ki de. Bu hani bağırsa birinin üstüne falan.
Şöyle bir sıkıntı var ki bu ev yıkılabilir herhalde.
Evet hem de bir sıkıntımız var. Bir anda girip ölmeyiz.
Çok ufak bir sıkıntı ama.
<laughs> Çok ufak bir sıkıntı.
Yani çok ufak bir sıkıntı ölçeriz.
Şu an bir çocuk falan çığlık atsa altımız. Ha kilitli zaten. Rutubet tutmuş zaten. Ama ya ne yapıyorsun? <laughs> Burada birisi yaşıyor olabilir. Buraya çekmiş. Ya kanka bak buraya.
Allah çarpsın yerde Yasin var.
Nerede? Kanka bak. Ya da Kur'an Yasin o ayarlar çok da şey değildir. Diyemiyorum ben.
Ya da Yasin niye yerde ama?
İşte çarpılmayak diye çıkalım artık.
Korkuyor.
Şimdi Elif'le pastaneye geldik.
Evet, Victoria.
Ve şimdi bir şeyler de aldık. Onları size ne aldığımı göstereceğim. Kutu açalım. Dur annemden güzel. Benimki bu.
Benimki bu.
Sonra
Sonra burada hem size hem Ecem'e çok tatlış bir hediye. Acaba ne?
Beni mi çekiyorsun? Benim göbeğimi çek.
ben şöyle şeyler aldım. Evet, bu bayağı bir şey aldım. Bu kadar bir şey almadım. Bir tane çorap aldım, almadım.
Ben bir tane Crocs'un da uyumlu. Ben Ecem'in kocası olduğum için. Ecem kocamız.
Benimki bu.
Sonra bir tane de şu Powerpuff Girls'teki İsmail Okulunun kızı. Bir tane Paris bir şey. Sonra bir sürü yıldız var.
Evet, topladım.
<laughs> Sonra kafamda bir tane hepsini hem rengini hem de tonlarını aldım orada.
Tekrar selam. Bugün sizlerle ikinci günümü çekiyorum. Şimdi kombinimi göstereceğim size. Göremiyorsunuz ama şöyle bir etek var altımda. Ve üstünde böyle bir şey, bir ceket. Biz kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra havuza gireceğiz. Onları size sonra çekerim. Görüşürüz. Herkese tekrar selam. Şimdi Elif geldi ve biz geçen aldığımız şeyleri deneyeceğiz.
Gayet de güzel manzara var.
Bunu açmamız 100 yıl sürüyor ama böyle üstümüzü giyindik.
Gel gel. Gel.
Aynen. <laughs> Cidden.
Bayağı kırmızı. Çok kırmızıymış. Bir olması gel şuraya.
<laughs> Oynama lütfen.
Şimdi biz bunu deneyip geliyoruz. Delirdi. Sürdüm böyle oldu.
Elif'le bir tane oturmalık yere gidiyoruz. Orada cips falan yiyeceğiz öyle. Deniz aşırı güzel. Biz nereye ineceğiz? Şuralara gideceğiz. Şurada yerler var. Gel kız. Diğer tripodu bıraktım. Çünkü ben beceremedim o tripodu. Bu küçük tripodla devam edeceğim. Elif de bu.
<laughs>
<laughs> Bakın terliklerimiz ne kadar uyumlu.
Beraber Paris'in şeyini aldık. Bir de karı koca.
Evet.
<laughs>
Bakın. Görünüyor mu bilmiyorum.
Umarım görünüyor.
Evet. Sen şeyi ne zaman yapmayı düşünüyorsun?
Bir tık alan büyüsün.
Ha evet, ben tavşana <laughs> koymuştum. Tamam hadi çek.
Ya ne yani, izleyebiliyorsun diye bana alamadın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben Yusuf geliyorum.
Ben başlasam. Şuraya gelmeye çalışıyorum.
Ben sana doğru geliyorum. İkimizin paylaşacağım. Biz otelden ayrılıyoruz. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.